Hello, hi, yanık aralar neydir siz? İyi dinlendiniz iki gün ha. Evet arkadaşlar. E, Yeni videomuzu yükledik ama malum Türkiye'de şu an saat on on bire geliyor. Ondan dolayı da millet uyurken videomuzun bildirimi gitmesin istedik. on sekiz Temmuz. Bak tarih ver dediniz, tarih veriyorum. Pazartesi sabah saat Türkiye saatiyle dokuzda. He. Yeni videomuz yayında arkadaşlar. Haberiniz olsun demedi demeyin. on sekiz Temmuz Pazartesi sabah saat dokuzda müsait olanları kanalımıza bekliyoruz. Ha, belki on sekiz Temmuz Pazartesi günü bu videonun bildirimi geldi. İz şu anda bu videomuzu izliyorsunuz. O zaman videomuz yüklenmiştir arkadaşlar. Bir kontrol edin. Yeni videomuz yayındadır. Haberiniz olsun. Pazartesi sendromunu atamıyorum diyenler, efendim pazartesi öf püf diyenler, bomba bir video. Vallahi. Ele vele değil. Of. Mükemmel bir video ile geldim size. Demedi demeyin. Sabah saat dokuzda inşallah görüşürüz. Kendinize möhkem bakın. Allah'a emanet. İnşallah sabah saat dokuzda hepinizi bekliyorum.